Bir tıp merkezinin kalitesini neyin belirlediğini hiç düşündünüz mü? Cevap, aslında sandığımızdan çok daha insani bir yerde gizli. Personelinin refahı. İşte bu bölümde bu refahı sağlamanın ve mükemmelliğe ulaşmanın resmi yol haritasını adım adım inceleyeceğiz. Şimdi şöyle bir soruyla başlayalım. Gerçekten harika bir tıp merkezini diğerlerinden ayıran şey nedir? Aklımıza hemen ne geliyor? Belki en son teknoloji ürünü cihazlar, modern binalar ama işin sırrı aslında bambaşka bir yerde. İşte cevap bu kadar net. Çalışanların refahı. Mükemmel bir merkez olmak istiyorsanız, sağlıklı bir çalışma ortamı yaratmak bir seçenek değil, bir zorunluluk. Çünkü her şey, o duvarların içinde çalışan insanların kendilerini iyi hissetmesiyle başlıyor. Peki bu sağlam temeli nasıl atacağız? Her harika yapıda olduğu gibi işe en temelden, yani insan ve planlamadan başlamak gerekiyor. Gelin bu mükemmellik planının ilk adımlarına bir bakalım. Bu üç adımı bir yapbozun en önemli parçaları gibi düşünebilirsiniz. Önce herkesin ne yapacağını net bir şekilde belirliyorsunuz. Yani rolleri tanımlıyorsunuz. Sonra bu rollere göre kaç kişiye ihtiyacınız olduğunu planlıyorsunuz ve son olarak doğru kişileri işe alıp diplomalarını, sertifikalarını kontrol ederek emin oluyorsunuz. Bunları doğru yaptığınızda daha ilk günden hem işini bilen hem de yasalara uygun bir ekip kurmuş oluyorsunuz. Bu, binanın temelini sağlam atmak kadar önemli. Temeli attığımıza göre şimdi sıra geldi çalışanlarımızı koruyacak o kalkana. Evet, bildiğiniz kalkan. Bu kalkan onları iş yerindeki görünür görünmez tüm tehlikelerden proaktif bir şekilde koruyacak önlemlerden oluşuyor. Bu tabloya bir bakın. Risklerin ne kadar çeşitli olduğunu görüyor musunuz? Bir yanda gürültü, radyasyon gibi fiziksel tehlikeler var. Diğer yanda tehlikeli kimyasallar, enfeksiyon riski. Ama bir de daha az görünen ancak bir o kadar da yıpratıcı olanlar var. Tükenmişlik, stres, hatta mobbing gibi psikososyal riskler. İşte bu yüzden kapsamlı bir risk değerlendirmesi yapmak hayati önem taşıyor. Güvenlik zincirinin ilk halkası işte bu, tespit etmek. Amaç ne? Sorunlar ortaya çıkmadan, daha kapıyı bile çalmadan onları öngörmek, yani proaktif olmak. Bunu da sistematik risk değerlendirmeleri yaparak başarıyoruz. Tamam, riskleri tespit ettik. Peki şimdi ne olacak? Sırada izleme var. Bu sadece riskleri bilmekle kalmayıp onların çalışanlar üzerindeki potansiyel etkilerini de sürekli takip etmek demek. Hani bir erken uyarı sistemi gibi düşünün. İş yerindeki risklere özel sağlık gözetim programları olası sorunları daha filizlenmeden yakalamamızı sağlar. Ve zincirin son halkası, korumak. Riskleri belirledik, etkilerini izledik. Şimdi de çalışanlarımızı bu risklerden doğrudan koruma zamanı. İşte burada kişisel koruyucu donanımlar, yani K K D'ler devreye giriyor. Doğru ekipmanın var olduğundan, herkesin bunu doğru kullandığından ve bakımının yapıldığından emin olmak kelimenin tam anlamıyla hayat kurtarır.
Belki de tüm bunlardan daha önemlisi bir güvenlik ağı örmek. Yani ne demek bu? İnsanların başlarına gelen bir kazayı ya da az kalsın oluyordu dedikleri bir olayı, acaba başım belaya girer mi diye korkmadan bildirebildikleri bir kültür yaratmak. Ve eğer bir olay yaşanırsa o kişiye anında hem tıbbi hem de psikolojik olarak destek olmak. İşte ancak böyle bir ortamda insanlar kendilerini gerçekten güvende hisseder ve sorunlar sümen altı edilmez. Şimdiye kadar tehlikelerden korunmayı konuştuk ama şimdi vitesi bir üst seviyeye çıkaralım ve sadece güvenli değil, aynı zamanda her bir çalışanı besleyen, destekleyen ve geliştiren pozitif bir iş kültürü nasıl inşa edilir ona bakalım.
Şu iki tabloya bir bakın, sanki geceyle gündüz gibi değil mi? Sol tarafta ne var? Stres, sürekli kazalar, sürekli işten ayrılan insanlar. Kısacası sürekli bir yangın söndürme hali. Sağ tarafta ise motive, işine bağlı bir ekip, proaktif bir güvenlik anlayışı ve sürekli gelişim var. Bu standartları uygulamanın getireceği fark işte bu kadar net. Hangi tarafı seçeceğimiz çok açık.
Peki bu destekleyici kültürü nasıl hayata geçiririz? Bu öyle havada kalan bir kavram değil. İşte somut adımlar. Temiz, konforlu bir mola alanı sağlamak, kilitli dolap gibi basit ama önemli bir güven hissi vermek, insanların inançlarına saygı göstermek, eğitimlerle gelişmelerine olanak tanımak ve tabii ki hamile, engelli gibi özel durumu olan çalışanlara gereken kolaylığı sağlamak. Bunların hepsi o büyük kültür yapısını oluşturan küçük ama sağlam tuğlalar. Ve geldik en can alıcı noktalardan birine, geri bildirim döngüsü. Bu ne demek? Çalışanlarınıza bir ses vermek demek. Onların önerilerini, endişelerini, şikayetlerini dinlediğiniz ve bunlara gerçekten değer verip bir şeyler yaptığınız iki yönlü bir iletişim kanalı kurmak demek. Bu, sorunlar büyüyüp bir çığa dönüşmeden onları fark etmenin en etkili yolu.
Ve son bölümümüze geldik. Şunu aklımızdan çıkarmayalım. Bu anlattığımız plan bir kere yapılıp duvara asılacak bir liste değil. Bu, yaşayan, nefes alan ve sürekli daha iyiye gitmeyi hedefleyen bir döngü.
Bu döngü nasıl işliyor? Gayet basit. Her yıl yönetim ve çalışanlar bir araya gelip hedefler belirliyor. Sonra bu hedeflere ulaşmak için gereken kaynaklar, yani bütçe ve zaman planlanıyor. Ardından harekete geçiliyor. Yıl sonundaysa neler yaptık, hedeflere ulaştık mı diye bir değerlendirme yapılıyor, çalışanların geri bildirimleri analiz ediliyor ve bu analizden çıkan derslerle bir sonraki yıl için daha da iyi, daha iddialı hedefler konuluyor. Gördüğünüz gibi bu sonu olmayan bir mükemmellik yolculuğu.
Aslında bütün bu konuştuklarımızı şu tek cümle harika bir şekilde özetliyor. Günün sonunda her şey insana, yani o kurumun atan kalbine, kendini işine adamış çalışanlarına dayanıyor.
Ve bu bölümü bitirirken aklınızda kalmasını istediğim bir soru var. Lütfen bir an durup kendi iş yerinizi düşünün. Siz sadece yasal zorunlulukları yerine getirip kurallara uyuyoruz demekle mi yetiniyorsunuz? Yoksa çalışan herkesin kendini değerli hissettiği, gelişen, gerçekten sağlıklı bir ortam mı yaratıyorsunuz? Bu soruya vereceğiniz dürüst cevap, kurumunuzun sadece bugününü değil, geleceğini de şekillendirecek.